Burada çok var ya.
Çekim yapacak.
Abi günah. Şu balıklar.
Ben şöyle bir çekeyim, sonra da sen konuşma yaparsın.
Elinize kolunuza sağlık arkadaşlar.
İşte bu gördüklerimiz, bir de görmediklerimiz var abi bunlar.
Sakarya Balıkçılık ve Su Şube Müdürlüğü ekipleri tarafından gelen ihbar üzerine arkadaşlar tarafından duyarlı balıkçılar Sapanca Gölü'nden tenis kortu mevkiinden yüz metre uzunluğunda uzatmağına el konuldu, sudan toplandı.
Ya bu gölde ya o tarafta ya bu tarafında nalbantları.
Gördüğünüz gibi
Burada çok var ya.
Çekim yapacak.
Abi günah. Şu balıklar.
Ben şöyle bir çekeyim, sonra da sen konuşma yaparsın.
Elinize kolunuza sağlık arkadaşlar.
İşte bu gördüklerimiz, bir de görmediklerimiz var abi bunlar.
Sakarya Balıkçılık ve Su Şube Müdürlüğü ekipleri tarafından gelen ihbar üzerine arkadaşlar tarafından duyarlı balıkçılar Sapanca Gölü'nden tenis kortu mevkiinden yüz metre uzunluğunda uzatmağına el konuldu, sudan toplandı.
Ya bu gölde ya o tarafta ya bu tarafında nalbantları.
Gördüğünüz gibi.